Kuskusu beğenemedim.
Kuskus beğenmedim.
Evet. Bu börülce salatasında eksik malzemeler buldum. Yani
Ne gibi?
Mesela?
kapya biberle falan daha böyle karıştırıp daha görünüm güzel olabilirdi. Sade bir maydanoz, börülce o kadar yani.
İçine ceviz var,
Soğan da vardı.
Soğan bir tane, evet.
maydanoz var, dereotu var, nane var, taze soğan var.
Ama yani kapya biberle falan daha süslü bir görünürdü yani, konuyor yani.
Şimdi şöyle biber koyup renklendirmek istemedim ben. Sadece yeşil ve börülcenin rengi var içerisinde fark ettiyseniz. Herhangi bir domates de koymadım.
Yok, domates değil de böyle kapya biber falan içinde görünseydi daha böyle güzel görün olurdu.
Hani renkli bir şey koymak istemedim.
Tadını beğendiniz mi?
Tadı güzel. O kadar şey değil.
Tamam, afiyet olsun.
Salatası güzel olmuş. Benim hoşuma gitti.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. O güzeldi.
Afiyet olsun.
Kuskusu diri
Afiyet olsun.
Evet.
buldunuz.
Evet.
Sen nasıl buldun Havva Hanım kuskusla börülce salatasını?
Bunu beğendim, bunu beğenmedim. Hiç yememiştim.
Yani
Kuskus hiç yemediniz mi?
Salatayı
anlayabildiğim kadarıyla kuskusu beğenmedin. Göremiyorum çünkü.
Bunu ben
Evet, buyurun Nesrin Hanım.
Ali Nazik'i çok beğendim. Eti lokum gibi pişmiş. Ben de kıymayla yaparım ama bundan sonra böyle kuşbaşılı da yapacağım.
Afiyet olsun. Aa bakın tam tersi. Kayınvalide de böyle yapacak.
Evet.
Evet.
Afiyet olsun.
Kuskus pilavı güzel. Özellikle domatesi çok beğendim içindeki.
Afiyet.
Bu da çok çok güzel.
Aa, ana yemeği komple
Afiyet olsun.
Salata.
beğendi.
Salata çok çok güzel. Bu
Afiyet olsun. Evet,
Bu bak
ana yemeğin yıldızı
salatan güzel.
ama Zuhal Hanım
salata.
Efendim?
Yine oyun oynuyor.
bu dün, bugün her
salatayı ben beğendim.
Hayır hayır.
Çok güzel oynuyor.
şey gayetten ona güzel.
Ha, şu yemeği beğenmemek için yani ağzınızın yara falan olması lazım.
Ya yok ya ağzım yara falan değil.
Hayır, biz de beğendik yemeği.
Yani bunu
Gayetten de güzel.
Ya onlar da beğendiklerini ama kıymalı
beğenme nasıl?
Ama biz de beğendik, beğenmedik demedik
olsa daha güzel olurdu
Biz kıymalı
ki.
diyorlar.
olsa daha
Yani
Hani
güzel olur dedik.
hepsi.
Ama sen dünden bu yana gelen yemekleri
toplam. Hani.
Zuhal Hanım alayım.
gayetten çok beğenirsin. Ben çok
Ben bunu beğendim.
Vereyim canım, eline sağlık.
görmüyorum sana.
Sizinkilerin içinde de
Bunu da
Çünkü sen oyun
Salatayı
beğendiklerim vardı.
oynamaya daha hala devam ettiğin için.
sonra alayım değil mi?
Sizinkilerin içinde de beğendiklerim vardı.
Sen oyun oynamaya devam et hayatım.
Biz buraya oyun oynamaya gelmedik. Yemek yiyip puan vermeye geldik.
Oyun oyun. Resmen oyun seninki.
Siz 3-4 verirken oyun olmuyor da ben niye yüksek puan verince oyun oluyor onu anlamadım.
Dünden bu yana.
Beğenmiş olma ihtimalimi niye göz ardı ediyorsunuz?
Göz ardı etmiyoruz.
Siz benim nasıl o yemekten zevk aldığımı bilemezsiniz ki.
Ama çünkü dün o açığı verdin bize.
Ya sizin bir kere o acıdan ben başka şeylerin tadını alamadım.
Dün o açığı verdin.
Ana yemek güzeldi. Eti falan pişmişti. Güzeldi. Zaten bir ana yemekti. Patlıcanı haşlamış, yoğurtla sos yapmış, üstüne eti koymuş. Yanında hiçbir şeysi yoktu. Çok basitti yani. Menü çok basitti.
Kuskusu beğenmediler. Bence kuskusun tadını bilmiyorlar. Havva Hanım ilk kez yemiş zaten kuskusu. Çok enteresan. Kuskus yani al dente pişer. Çok pişmez, hamur olmaması için uygun kıvamı budur.
Siz dünkü pilava da soğuk dediniz. Ben böyle tabağı aldığımda elimi ısıttı tabak. Ama siz o pilava bile
Soğuktu pilav.
Pilav soğuktu ama.
soğuk. Benimki değildi.
Ama işte seninkini demek ki özel ısıttı getirdi.
Benimki değildi. Bilemiyorum artık.
Demek ki seninkini biliyordu ki.
Demek ki biz anlaştık gelinle.
<laughs> Hayır bile o belki şöyle düşünmüş olabilir.
Sen benimkileri ısıt getir, ben sana 10 vereyim dedim. Allah Allah ya, hayret bir şeysiniz.
Bu işte Dilber Hanım, Ayşe Hanım, Buna puanı az verdi.
Cenab-ı Allah adına kurban.
Bu bayan bana puanı çok verir diye seninkini ayrı ısıtmış olabilir.
Ya siz bir kere sizin hiç konuşma hakkınız yok. Siz 3, 4, 5 diye giden birisi nasıl böyle rahat konuşabiliyor?
Neredeyse cuma bitti. Hala dünün masasını eleştiriyorlar. Şimdi artık tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. İnşallah puanlarımıza da bu tatlılar yansır.
Bakalım çikolatalı Max sizi 12'den vuracak mı? Perfect, wonderful, great, amazing, excellent, great gelecek mi bakalım?
Bugün 15'ten vuracak onu. Hayır, bugün 15'ten vuracak.
Awesome. Bakalım kaçtan vuracak tatlı?
Sanki Nesrin Hanım bize takmamış, biz Nesrin Hanım'a takmış gibi oldu. Kendini bugün çok savundu. Ama yani Nesrin Hanım oyuncu, dediğim gibi yine oyuncu. Aslı o bize taktı. Neymiş? Geline düşük puan vermişiz. Gelinin menüsünde bir şey yoktu ki. Kahvaltıyı bize getirdi. Hiçbir şey yoktu. Yanık eti getirdi. Saman gibi bir et geldi önümüze. Buz gibi. Buz gibi püre geldi. Diyorum yine haksızlık ve adaletsiz çok büyük var.
Sessiz sessiz durdu Nesrin Hanım. Son 2 gün bildiğin bir akrepti. Bakışları falan zaten hepten akrepti. Yüz ifadesi ben size daha az yaptım. Ben daha güzelini yaparım, daha büyüğünü yaparım. Dün o yüz surat vardı, bugün de o suratını bize gösterdi.
İstediğim yemeği beğenir, istediğim yemeği beğenmem. Biraz da kalori dengesine baktım. Protein ve karbonhidrat dengesine baktım ve dördüncü ve beşinci günün yemekleri daha düzenliydi.
Beni rakip gördüler. Nesrin Hanım'a yüklendiler. Sen o ne aldın da onun için konuşuyorsun. Hiç mi konuşmadım, hiç konuşmadım. Bir konuştum mu çok konuşuyoruz.
Tatlılarımı süslüyorum.
Tiramisu da çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Güzel.
Gerçekten çok başarılı bir tiramisuydu. Hakikaten o aradaki muhallebisinin pürüzsüzlüğü, netliği, o kekini kendi pişirmesi, şekerinin dozu, kahvesi, sosu her şeyle harika bir tiramisuydu gerçekten de. Çikolatalı mousse gibiydi. Sadece isminde hata yapmıştı. Ki o puan kırma sebebi değildir bana göre. Tadı çünkü çok güzeldi.
Sağ ol, teşekkürler.
Ama dünkü kadayıf bana biraz hamur geldi açıkçası.
Afiyet olsun. O birini soğuk koymuştu. Hani ikisini de sıcak yapsaydı.
Birini soğuk, birini sıcak koydu.
He. Şimdi kadayıfı çıkarttığı gibi balı da zaten orada kaynıyor.
Evet.
Sıcak sıcak balını dökmüş olsaydı zaten o tepside böyle bir dans yapardı kadayıf.
Hı hı.
O zaman ne olurdu?
Evet.
Çıtır çıtır olurdu. Daha güzel olurdu.
Evet, hamur olmuştu biraz Havva teyzeciğim.
Şimdi biri soğuk, biri sıcak, ne oldu? Pas böyle indi.
Yapacak bir şey yok.
Zaten ağır pişmesi lazım kadayıf.
Öyle belki de bir tanesini soğuk tokabilmiş olur ona, bilmedim ki.
Tabii tabii.
Ağır pişmesi lazım.
Teşekkürler.
İçi hamurdu.
Amanın nazar boncuklu
Evet. <laughs> Finale yakışır dedim.
geldi.
<laughs> Nazar boncuklarımız.
Gerçekten görüntüsü çok güzel. Bakalım tadı nasıl? Final günü tatlımızı, haftanın son tatlısını yiyoruz. Çikolatalı Meg.
Neler koydun içine bilmeyen seyircilerimiz için?
Ben hemen söyleyeyim. Çikolatalı mek yaptım. Bu kavanozda servis ediliyor. İçerisi normal muhallebi, unla yaptığım bir muhallebi. İçerisine peksimet konuyor. Üzerine de çikolata sosunu yapıyorum. Bitter çikolata da koyuyorum içerisine. Bu şekilde servis ediyorum.
Hani bu ekmekler olur ya kızarmış, onlardan koyuyor.
Evet çünkü ekmek, pardon. Ekmek kırıntısı ağzıma geldi evet.
Nasıl geldi ağzınıza peki tadı?
Ya bilmiyorum, ekmek daha çok geldi ağzıma.
Fazla mı konmuş?
Evet, daha fazla herhalde geldi, denk geldi. Bayağı bir ekmek geldi ağzıma.
Çok da koymadık aslında, eksilttik.
Evet, normalden daha az koydum biliyor musunuz? Hani bekleme süresi çok az olduğu için burada
Normalden daha az koyduk.
Ve ağzıma bayağı bir geldi yani böyle tat alamadım gibi.
normalde bir gece önceden yapıyorum. Şöyle bir diğer taraftan da alın. Belki o tarafta size çok geldi.
Peki o sırada Havva Hanım'a döneyim. Havva teyzeciğim nasıl buldun tatlıyı?
Güzel.
Güzel. Peki.
Afiyet olsun.
Ayşegül Hanım?
Afiyet olsun.
Güzel tatlısı benim için bir tık şekeri fazla olmuş. Ben şeker hastasıyım, biraz az şey yaparım ama şeker sevenler, tatlı sevenler için
Benim için aslında bir tık şekeri az olmuş.
Az
Yani tatlı,
şey değil.
mı olmuş size göre de?
Bana öyle geldi ama yani
Bana az diyor. Ayşegül Hanım bana çok diyor.
yani damak tadı biraz izafi bir kavram ama
Ya ben biraz daha yok, onlar güzel yani.
Muhallebisi çikolata sosu güzel olmuş mu?
Benim
Güzel diyorsunuz.
afiyet.
için biraz şekeri şey olur ama tatlı sevenler için iyi, normal yani.
Afiyet olsun.
tatlı sevemeyiz yani.
Benim standartlarım çünkü şeker hastası olduğu için evet. Ona fazla gelmiş olabilir.
Ben biraz daha şekersiz şey yapıyorum.
Nesrin Hanım?
Çok çok iyi.
Çok çok iyi.
Amazing.
Amazing. Oo, güzel.
Nesrin Hanım için iyi tatlı.
Afiyet olsun.
Benzi.
Afiyet olsun.
Çok çok iyi. Ben devam edeceğim.
Güzel olmuş tatlının, eline sağlık. Gayet güzel olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bana çok tatlı geldi. Normal puding içine ekmeği koymuş. Çok basitti bana göre. Yani benim gelinimin tatlısının yanı bu hafta hiçbir tatlı yiyemedim. Benim gelinimin tatlısı daha güzeldi.
Her şey gayetten güzel olmuş dedi. Tatlıyı görünce zaten beni 12'imden vurdu dedi. Nasıl 12'sinden vuruysa kendini, dünkü tatlı 12'den vurdu beni dedi. Ben bu haksızlığı asla kabul edemem.
Evet, büyük finale dakikalar kala haftanın son açık oylaması için hazırız ve heyecanlıyız. Buyurun.
Ben yemeklerime güveniyorum. Yemeklerim çok lezzetli olduğu için birinci olmak istiyorum ve bana yüksek puan vermelerini bekliyorum. En düşük 9 versinler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.